Günaydın. Yeni vlogdan hepinize selamlar. Gerçi günaydın değil, tünaydın. Saat bir olmuş. Serkan şirkete gitti görüşme için. Ee, bakalım bir artık Allah sonumuza hayretsin. Hem yıllık iznindeydi. Şu son işleri toparlayacak. Daha sonra artık bakacağız. Hayat bize ne getirir? Öyle işte bakalım yani şimdi şu dedim en azından Sekocum evde değilken birazcık evleri toparlayayım. Şu bantla temizliyorum ve şu küçük bir tane fırçam vardı, onunla temizliyorum ben üstlerindeki kılları, tüyleri. Belki akşama Ezgi ve Tolga'yı kahveye çağırırız. Bir kahve falan içeriz evde. Ona göre de bu hafta içi bir günde şeye gideceğim. Eltime, Şeyma'ya gideceğim. O böyle şey, e, kursta öğretmenlik yapıyordu. İşten çıkmış. Dedim hazır evdeyken dedim sana kahvaltıya geleyim. O zaten davet etmişti. Onların orada çok güzel böyle bir şey var. Park, çay bahçesi, işte böyle tepe bir yer. Oranın manzarası da güzel. Orada dedim şöyle güzel bir kahvaltı yaparsak size de çekerim hem orayı. Ya son zamanlarda Serkan'ın inanılmaz derecede bir saçı dökülüyor. Yani çok fazla. Bir doktora gitmesi gerekiyor yani bunun için. Çünkü yani normalde yüz tele kadar normal olur ya saç dökülmesi. Yani yüz telden eminim fazla dökülüyor. Büyük bir ihtimalle stresten o da ya işte. Ben bu panik atak için doktora gittiğim zamanlarda, yani böyle düzenli olarak gittiğim zamanlarda gittiğim doktor şey demişti, Barış Hocam. E, stresten uzak dur derdim sana ama dedi Türkiye <laughs> şartlarında dedi stressiz yaşanmıyor dedi. Yani o yüzden de stresini hafifletecek ortamlarda bulun demişti bana. Öyle bir tavsiye vermişti. Ay. Evleri süpürdüm. Şöyle güzelce dizimi açtım. Bir de soğuk kahve yaptım. Böyle karamelli, buzlu ee, bir kahve. Şimdi bunu içerim. Birazcık keyif yaparım ve Serkan'ın aramasını bekliyorum ama daha aramadı, biraz uzun sürdü ya. Ne yaptı acaba? O kadar çok merak ediyorum ki ne olduğunu. Ha böyle yaz gelince o kadar çok seviyorum ki şöyle buzlu buzlu kahveler içmeyi. Normalde çünkü çok kış insanı değilimdir ben. Yazı severim.
Bu arada halıyı kaldıracaktım, halıları. Ee, Sekocum şey dedi, hani biraz daha bekleyelim dedi, birkaç hafta dedi. Yıkamaya kış girerken vereceğim bu arada. Süpüreceğim, kaldıracağım. Kış girerken, yani halıyı sereceğimiz zaman e, şey yapacağım. Hmm, yıkamaya vereceğim. Yani temizlenecek bu sefer, bir de havalandırmayla falan uğraşmam gerekiyor. O zaman da gerek yok en azından. Hemen süpürür ve sererim o zaman. Şimdi şu Love'ı izliyorum. Kore dizisi.
그렇습니까?
형이 뭐 내 말 들어요.
방법 좀 생각해봐, 좀.
어쩔 수 없어요.
부모가 돼서 보고만 있으라고?
아빠가 대신 살아줄 것도 아니고 어디까지나 형의 등이에요.
남 일이다. 돈을 쓰든 어떻게 좀 해봐.
평소.
Şimdi Sekocum aradı, yolda geliyormuş. Ben de hemen pilav yaptım ve dönerimiz vardı. Döner çıkartacağım. Döner yiyeceğiz. Ee, yanında da salata ya da yoğurt ya da cacık falan yaparım. Şu diziye bakarım birazcık Serkan gelene kadar. Onun zaten gelmesi bir on dakikayı falan bulur. Bu arada dışarıya çıkıp muhabbet kuşumuza yem almam lazım. Hatta yeme bitmiş. Yemini doldurayım. Arkaya çamaşırları astım. Uf, İnanılmaz derecede çarpıntım var. Çok heyecanlıyım çünkü Serkan dedim ya şirkete gitti görüşmeye diye. Ne sonuç çıktı bilmiyorum. Hiçbir şey söylemedi çünkü. Şimdi akşam gelsin e, duruma göre yani. Daha doğrusu şimdi geliyor zaten. Akşam yani şimdi yemek yiyeceğiz, hiçbir şey söylemeyecek. Ya akşam kutlamaya gideceğiz. Orada <laughs> öğreneceğim ya da artık hani gelince modundan falan anlayacağız bir şekilde. Öyle işte. Neyse şu çiçeklerimi de bu arada toprak almam lazım. Bunların topraklarını komple değiştirmeliyim. Toprakları da bir çuvala koyar artık atarım ya da komşu toprak istiyordu, ona veririm. Ay çok kötü, çok kötü bir yangın çıkmış sanırım ya. Şimdi de şuradan geliyor. Ay vallahi bilmiyorum, bayağı kötü dumanlar çıkıyor. Sekocumla çıktık. Kafeye gidiyoruz. Yolda artık birilerini arayacağız. <laughs> İnşallah gelirler. Onlar da gelene kadar biz de birazcık sohbet ederiz diye düşündük. Şu Firuzköy'de bir tane güzel bir Mike's kafe var. Yani kafe güzel değil aslında ama hani ortalama diyebiliriz değil mi? Ortalama orası.
Yakın.
Yani ha, yakın diye, bir de şey manzarası falan güzel diye. Ha, köpeğe dikkat et. Dedik oraya geçelim, ararız milleti. Gelen olursa gelirler, gelmezlerse biz yeriz içeriz döneriz evimize. Öyle işte şimdi gidiyoruz. Artık gidince de eğer güzel bir yerde oturabilirsem, Sekocum da beni çekmek isterse çekerim oraları mutlaka.
Kolonda ve Nastas İşbirliği.
Selam. Biz düştük yollara. Sabah sekiz buçukta kalktık. Hemen birer tost yedik. Ama bizim evden çıkmamız on bir buçuğu buldu gene. Aşırı derecede bir trafik var. Yoldayız. Karşıya geçiyoruz. Öyle birkaç işimiz var. Onları hallederiz diye düşündük. Bir de eğer böyle takıcı tokacı bulabilirsem uğrayacağım bir takıcıya tokacıya. Bir de dönüşte Jumbo'ya uğrayacağım. Orada şamdan beğenmiştim. O şamdanları kaldıysa onlardan alacağım. Öyle yani şimdi gidiyoruz. Sekocuğum da nasıl mutlu, nasıl mutlu trafikte inanamazsınız. Yani bildiğiniz yüzünden papatyalar çıkıyor, öyle güzel. Sevinçli. <laughs> Mutlusun değil mi aşkım? Çok mutlu. Aa, aradan denizi gösterdim size. Çok güzel be. İşte İstanbul buralar abi. İstanbul buralar filan. Ama gözükmüyor değil mi? Şu alt katta dükkana bakmaya geldik.
Buradan geçti
Şu an gözükmüyor ama içeride de öyle zaten konuşmadan çok fazla çekemedim. Bakalım hayırlısı olsun. Ama aklımızda başka bir dükkan var. Şimdi kınacı işkembeye geldik. Çorbalarımız geliyor. Şöyle önden aparatif bir şeyler geldi. Zaten sadece turşu ve roka. Yemeğimizi yiyeceğiz. Artık eve gidiyoruz. Yani yorgunluktan öldük resmen ya. Hani bildiğiniz canım çıktı. Bir de zaten polenler falan çıktı. Böyle hep şeyim. Böyle hapşır hapşır içim dışıma çıkıyor. Eve geldik, kendimi duşa zor attım yani. Hatta yolda bir çorbacıya falan uğradık. Çorba falan içtik birazcık. Çünkü kendime gelmem lazımdı. Yolda artık böyle uyuklamaya falan başlamıştım. Sanırım iki saat, iki buçuk saat falan bir yol sürdü. Eve geldim hemen işte bir duş attım kendime. Sekocum aşağı indi. Şöyle buz gibi güzel bir kahve yaptım. Soğuk kahve içeceğim. Ancak bu beni kendime getirir çünkü başka türlü kendime gelemem. Şuradan da birazcık şu dizime devam edeyim. Çok az kaldı. Bir türlü bitiremiyorum ki zaten yarın da dışarıya çıkacağız. Yarın da birazcık işimiz var. Gene karşıya gideceğiz. Dükkana bakmak için yarına randevulaştık çünkü şeyle, emlakçıyla sanırım. Evet, emlakçıyla yarına randevulaştık. Yarınki gideceğimiz yer çok güzel. Bugün gittik ama içini göremedik. Yarın gittiğimizde mutlaka size çekerim.
열심히 살았다고
Şimdi ben dizime devam ediyorum. Sonra tekrardan görüşürüz.
되는 거예요? 하는데 무의식적으로 우리 우람이 내 가슴이 뭉클하고 아, 목사님 진짜구나 생각 드는 거야. 그래.
Şey bu sıra aynı sıradaydılar. Herhalde o, o oydu galiba ya.
yüz kırk üç metrekare. Acaba altı falan ne alemde? Fayanslar falan var ama şöyle bir dükkana geldik. Sur Yapı Lavender, Sancaktepe sanırsam. Alt katı var bir de ama yüz kırk üç, yüz kırk üç. Şöyle güzel şu iki dükkanı beğendik ama bakalım hangisi olacak. Bakacağız. Şimdi bir şeyler atıştırmaya gidiyoruz. Sur Yapı Lavender Evleri. Şimdi tekstil kente geldik. Bakalım kiralık dükkan bulabilirsek. Uf, çok yoruldum. Aşırı derecede sıcak. Şimdi şeye, yönetime çıkıyoruz. Sekocuğumu bekliyorum. Ben indim. Artık bakacağız. Ay inanılmaz yoruldum ya. En üst kattaymış bir de, inşallah asansör vardır. Şimdi dükkana geldik.
Mahalleden geçecek adam yarı yolda geri döner.
Diğer dükkana Gazi Osman Paşa'da. Ama muhiti beğenmedik. Yani şöyle bir şeyden geçiyoruz. Hmm, ne denir? Yani çok şey yapmak istemiyorum da böyle Çingene Mahallesi gibi bir yerden geçiyoruz. Hadi o da şey çok mezarlık karşısı. Burayı direkt eliyoruz. dört yüz metrekare dükkan çok güzel. Üzgünüm yani bizimle değil burası. Şey olarak çok güzel. Ulaşıma falan da yakın da. Hatta şu karşıda şey var, Tema Park. Görünüyor mu? Tam şurada.
Ama benim içime hiç sinmedi abi ya.
Konum falan güzel, çok güzel.
Ya bak giderken ben istiyorsan görüntü şey
Ya konum falan inanılmaz güzel ama işte dediğim gibi şey uymuyor yani bize.
Yani bizim oraya rahmet olsun abi. Yani bizim oraya dersin ki burası Bahçeşehir.
Yani neyse biz tekstil kentten devam ediyoruz. Aklımızda bir yer daha var.
Buraya dedim abi Tekstil kentten inşallah
Hazır buraya kadar geldik. Oraya da bakalım, daha sonra artık bakacağız.
dua ettik kral.
O kadar yorgunduk ki. Şimdi geldik eve. Şimdi değil aslında. Saat dört gibi falan geldik. Işığı açsam flash kapanır mı? Neyse. Birkaç alışveriş yapmıştık. Onlar Burcu'ya, yani komşum almıştı. Trendyol'dan falan almıştık. Onları size bir göstereceğim. Şöyle kamerayı falan çevireyim. Bir de uygun A V M'den aldığım bir şey vardı. Daha sonra artık bakayım, Sekocum yatıyordu saat. Dediğim gibi dört beş gibi falan geldik eve. Ben Kore dizisine daldım. Bir de işte öyle birkaç evi toparladım. Şimdi size onları göstereyim. Daha sonra bakarız tekrardan. Bir uygun A V M'den şunları aldım. Şurası birazcık dağınık ve karışık. Şu törpü zaten yatak odasına gidecek. E, iki tane şu goldlardan aldım kendime. Bunu ne yapacağımı bilmiyorum. Yani uygun A V M'de çok uygundu aldım. Bir de bunun gümüş rengini Şeyma'ya aldım. Gümüş rengiydi değil mi? Evet. Onun şeyi şuradan. Daha sonra şöyle annemle e, ceviz yağı aldık. Bunu hamur işlerinde falan kullanmak için şey yaptık, böyle börektir, çörektir falan onlardan. Şöyle iki tane gıda boyası aldım. Bir tane mavi, bir tane de mor. Ee, soğuk kahvelerde falan böyle üzerine krema falan yapmak için.
Daha sonra şunu yıkadım. Bundan iki tane aldım. Bir Şeyma'ya, bir bana. Gold maşa, böyle hani kahvaltılarda peynir falan servis etmek için. Böyle bunları aldık. Bakalım şimdi Sekocuğumu kaldırayım. Eğer e, Şeymalara geçersek en azından biraz hazırlanırız falan. Çünkü saat sekiz olmuş. Neyse bir gidelim gelelim, tekrardan görüşürüz artık sizinle. Bu arada şey kargolarım da iki gündür falan Burcu'daydı. Çünkü iki gündür biz biliyorsunuz hani az çok böyle koşturmacamız falan vardı. Yani bakalım bugün Tekstil Kent'e falan gittik. Yarın bir iki görüşmemiz var. Rafçı'ya gideceğiz. Tekstil Kent'te yönetimle toplantımız var. Bakacağız artık ya. Tam net de belli değil işte her şey, böyle sürekli görüşüyoruz, ediyoruz, gidiyoruz, geliyoruz falan ama bakacağız artık. Selamlar. Valla birkaç günün, hatta sanırım bir hafta. Evet, bir haftanın ardından böyle tüm gün evdeyim. Aslında tüm gün değil, gene sabah ee, Ulaş Bey'le, Rafçı'yla bir görüşmemiz vardı, toplantımız vardı. Onunla görüştük. Daha sonra Serkan beni eve bıraktı. Oradan e, birisiyle şeye gitti. Tekstil Kent yönetimine. Biz dün aslında görüşmüştük Tekstil Kent'le. Ee, işte biraz inceleme yapacaklarını, işte dükkanlara falan, işte aradığımız kriterlere uygun. Ona göre bizi tekrardan arayacaklarını söylemişlerdi. Bugün aradılar. Bugün Serkan gitti. Ee, bir abiyle beraber. Huh, dedim en azından ben de evde kalmışken evimi temizleyeyim bari. Çünkü bir tık bu hafta ihmal ettim. Malum o da hani inşallah böyle dedim ya, hani hayallerimizi adım adım gidiyoruz. Yani kurduğumuz bazı hayaller vardı. Onlar için de böyle bazı adımlar atmamız gerekiyordu. Biz Bismillah dedik, başladık. İnşallah ee, Rabbimin izniyle de bizim için hayırlısı olur. Heyecanlıyım yani bu süreçte. Bakalım işte inşallah olur. Bir de hani zaten benim yapmak istediğim iş de e, Serkan'ın aslında bu kuracağı işle bağlantılı. Aslında bu olursa şayet e, inşallah birkaç sene sonra benim de e, isteklerim oluyor. Olur inşallah. Ay neyse, önce dedim ben şu e, nevresimleri sökeyim. Bunları halledeyim. Bir de şey yapacağım. E, şu perdelerin, fon perdelerin boya ölçüsünü alacağım. Serkan'ın dayısı e, terzi dükkanı açtı. Boyları çok uzundu bunların. Onları götürürüm, yaptırırım. Bir de söker yıkarım hem de. Gelince de öyle dedim, bunları sökeyim. Belki şu camların üstünden bir tozunu alır mıyım bilmiyorum ya. O kadar çok yoruldum ki bu süreçte. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu zaten sabahtan beri havalanıyordu yatak. Yani şeyi, nevresimleri, yani yatağın üstünü örtmemiştim. Nevresimleri geçiririz. Daha sonra artık yaparız bir şeyler yavaş yavaş. Aslında yorganı kaldırmak istiyorum. Yorganı yıkayıp kaldırsam mı? Pike falan örteriz üzerimize. Çünkü havalar inanılmaz ısındı.
Şimdi yorganı attım. O yıkayacak. Daha sonra kurutma yapacağım ona. Onu asmayacağım. Daha sonra bir de nevresimleri yıkarım. Uh, nevresimleri değiştiririm. Daha sonra e, halıları süpürür kaldırır. Sonra yerlerini silerim. Artık bakacağız, yapacağız bir şeyler. Bugün evi toparlayayım. Çünkü hafta sonu geldi. Belki yarın akşam, yarın cumartesiydi değil mi? Evet, yarın cumartesi, yarın belki Ezgileri alırız hem. Yani evde takılırız falan biraz. Ya da anneme giderim. Ee, pazar ayın altısında annemin ameliyatı var. Onu da bir an önce şu en azından dükkan kurulum işlemlerini halledersek ameliyat sürecinde daha rahat yanında olabilirim annemin. Ya da Mehmet kardeşim izin alır bir hafta yıllık iznini, o yardım eder. Niye bu kadar çok yoruluyorum ya? Anlamadım. Dün gece o kadar çok ateşim çıktı ki. Bir ara böyle hani bayağı şey e, hastalanıyorum falan zannettim. Yani böyle artık uyku şeyinden geçmiştim. Sekocum böyle ateşimi falan kontrol ediyordu en son. Ama sonra ne oldu, uyuyakalmışım, bilmiyorum neden öyle oldu.
Evleri mis gibi yaptım. O kadar temiz oldu ki yani resmen bal dök yala derler ya. Şu an o durumdayız. Banyoyu filan tamamen yıkadım. Hepsini kaldırdım. Komple yıkadım banyoyu da, duvarlarını filan da dahil. Tüm halıları kaldırdım şuraya. Ee, şuraya da birazcık sıkalım. Ee, halıları kaldırdım. Ee, şeyi aradım, halı yıkamacıyı. O pazartesi salı günü gelip alabileceğini söyledi. Çünkü çok yoğunlarmış ve sanırım pazar günü bile kapalılarmış. Öyle söyledi. Oh, ev mis gibi kokuyor. Ben de hazır süpürüp kaldırmışken kapının oraya koymuştum aslında. Ki hani adamlar gelince direkt alabilsinler diye. Ee, süpürüp oraya kaldırmışken dedim en azından sermeyeyim. Zaten pazartesi salı günü gidecek e, halılar. Artık gelince belli olmaz. Belki sererim, belki sermem ki büyük. Masanın üstünü falan toparladım. Her şey o kadar güzel kokuyor ki tüm evin tozunu aldım. Yani tüm evin. Şu an diyorum ya böyle şu Kadir Ezildi miydi neydi? O bile gelse hiçbir toz moz bir şey bulamaz. Saat kaçtan beri temizlik yapıyorum? Saat altı olmuş. Ee, yemek olarak şey yapacağım. Ee, tavuklu salata. Çok böyle ağır bir şeyler yemek istemiyoruz. Ama markete gidip şey almam lazım. Domates, evde domates kalmamış. Önce markete gideyim, daha sonra tavukları pişirelim. Şimdi marketten geldim. Biz geçen hafta ya da önceki hafta markette küçük bir sorun yaşamıştık. Ee, Serkan'ın kredi kartından çekmişlerdi. Çekil, yani ücreti tutar, tutarı işte yüz sekiz lira mı ne çekmişlerdi. Ama sliplerinde gözükmüyordu. Biz daha sonrasında nakit vermiştik. Bankayı aramıştık. Banka çekilmiş demişti ki onlar da aramışlar bankayı dün değil önceki gün filan. Ee, onlar da hani evet sizin hesabınıza geçmiş filan diye şey yaptılar. Şimdi gittiğim zaman hani zaten bizim hemen evimizin yan tarafında olduğu için yüz bir. E, o parayı verdiler geri. Hani ben almak istemedim. E, Serkan çünkü gerek yok filan diyordu. Onu bakalım şimdi aldım. Serkan gelince söyleyeceğim. Kızdan kesilecek diye çok korktum. Yani korkuyorum, hala korkuyorum. Bakalım bu ay sonunda belli olur o da. E, şey yapınca bir hani eğer kredi kartında fazla var ama işte nakitte şeyse, çünkü slip çıkmıyor diye sonrasında nakit olarak kapatmışlardı. Belki o yüzden sistemlerinde bir sorun olmuş olabilir. Bakalım şimdi işte öyle bir şey yapacağız. E, ay sonunda tekrardan bir gideceğim. Ayın beşi gibi falan tekrardan bir giderim. Hani eğer kasasında açık varsa kızın, çünkü gerek yok. Yani sabahtan akşama kadar hani çok şeye çalışıyor. E, o yüzden gider tekrardan veririm o parayı da. Bakalım yani öyle işte. Şimdi bir avokado aldım, bir yaban mersini aldım, bir de şey aldım, domates aldım. Serkan da toplantıdaymış hala. Aradım onu haber vermek için de o toplantıdaymış, kaldı öyle o yüzden. Bakalım şimdi birazcık daha dizi izleyeyim. Bir soğuk kahve yapalım mı beraber? Beraber bir soğuk kahve yapalım. Şöyle birazcık keyif yapalım en iyisi.
Selamlar. Biz dışarıdan geldik. Dışarıya çıktık önce Sekocuğumla. Çok da bir şey yapmadık gerçi. Önce mavi uğradık. Serkan'ın pantolon ihtiyacı vardı. Pantolon aldık. Şurayı da açayım hatta önce. Şöyle pantolonları size göstereyim. Bunlar terziye gidecek. Yıkamayacağım o yüzden önce. Bir tane şunu aldık. Böyle lacivert gibi şey gibi güzel bir pantolon. Bu inanılmaz güzel durdu bu arada. Ben bunu çok beğendim. Şey falan var mı modeli? Martin'miş modeli de. Bir de şöyle gri aldık. Bu gri de çok güzel oldu. Sanırım modelleri aynı. Yok, bu da Marcus. Kampanya vardı. Öyle iki pantolon ne kadara geliyordu ya? İşte bir tane alırsan daha pahalı, iki tane alırsan daha ucuz geliyordu. Bir gri bir de şöyle lacivert gibi bir renk aldık. Serkan'ın dayısının terzi dükkanı var. Bunların şimdi etiketlerini keser şey yaparız. Yo, hatta torbaya koyalım. Bunları geri şey yapayım. Şurada kalsınlar. Bunlar terziye gider. Bir, bir şeyler içesim var aslında ya. Artık daha bundan sonra da yatarız. Çok bir şey yapmayacağız çünkü saatte bayağı geç oldu. on buçuk on bire geliyor. Daha vlogu da burada kapatayım ben çünkü bir tık fazla uzadı. Çok böyle uzun vlogları izlemeyi çünkü ben pek sevmiyorum. Sevmediğim için de çekemiyorum da. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.